Evet sayın seyirciler, Mustafa kendine bir şeyler arıyor yerde. <laughs> Evet. Acaba bulur mu bulmaz mı diye <laughs> dualar ediyor. Şu anda şişelerin içinde bir şeyler arıyor. <laughs> Mustafa'nın pantolonu düşüyor. <laughs> Bakın. Bakınız efendim. <laughs>
Hani pantolonu bir şey lan.
Bilgin önümüze giriyor. Diyor, diyor Mustafa utanacak. Pantolonu düşüyor. Evet. <laughs> Utanıyor. Habire yerleri kazıyor. Karınca gibi ye, çöpün içinde yuva kurmaya çalışıyor. <laughs> Aa, bir içki, bir içki buldu. Dik, dikecek galiba. Ama böyle yapsaydın ya. <laughs> Bu da üçüncü, <laughs> üçüncü çöpçümüz Veli. Binaya geçti, gene kurtulamadı çöpten.
Aynen öyle bayram.
Bir de sonraki buradan, burada olsaydı çok daha güzel olurdu. Köyde sulama yaptığı zamanları hatırladı Veli. <laughs> Ayak vuruyor, içine giremiyor. Mustafa pantolonunu kaldır. <laughs> Aha, Mustafa bir tane hazine buldu. Bizim Veli de arkadaşıyla konuşuyor. Mesajlaşıyor. Ne biçim kokuyor ya bu.
Elmayı mı yiyeceksin? <laughs> Bak pişti, pişti görünüyor. <laughs> Ka iyi kaldır, iyi kaldır. He, he. <laughs> Hep sen mi böyle dalga geçeceksin? Üf. Burası da berbat kokuyor lo.
Kusura bakma abi.
Ya?
Kusura bakma.